Şimdi masa başı işi yapacaksın öyle mi? Yani çalışırken çok yorulmayacaksın. Emin misin?
Ya aşkım bırak şimdi işi ya ne olur. Ya izin ver ne olur sana bir dakika bakayım. Ha? İçime çekeyim seni. Ya artık mecburen çok az görüşeceğiz biliyorsun değil mi?
Ya iyi de hayatım işte böyle bir şeye mecbur değiliz. Ya kendi kararlarımızı kendimiz alıp uygulayabilecek bir yaştayız. Babam öyle dedi diye öyle olmak zorunda değil.
Ya aşkım ne diyorsun?
Ya diyorum ki bak biz babamı ikna edebilmek için çok uğraştık. Her şey güzellikle olsun istedik. Ama baktık zorluk çıkarıyor. Ya o zaman biz kendi aldığımız kararı kendimiz uygulayalım.
Aşkım hayatta olmaz bak. Lütfen rica ediyorum. Biz evlenirken büyüklerimizin hiçbirini kalbi kırık bırakmayacağız. Ayrıca baban izin verdi. Hatta maddi destek önerdi biliyorsun.
Biliyorum hayatım da artık babam seni tanımıştır. Senin bunu kabul etmeyecek kadar gururlu ve tok gözlü biri olduğunu anlamıştır değil mi? Bak bir destek nasıl önümüzü kesti.
Ya olsun aşkım. Hayır. Yani ben seninle evleniyorum diye ailenden hiçbirinin huzursuz olmasını istemiyorum. Onlar huzursuz oldu mu biz kolay kolay mutlu olamayız aşkım. Şimdi izin verir misin? Bak bir dakikam kaldı ama.
Neye izin verir miyim? Ya.
Hadi bakalım şimdi gitmem lazım. İlk günden işe geç kalmayayım. Bir dakika. <clears throat>
Şimdi ne oldu?
Ne yapayım aşkım, artık günlerim seni özlemekle geçecek. Biraz da yolluk alıyorum.
O zaman ben de seni kapıya kadar geçireyim de yollu kalmış olayım.
Tamam.
Ne dersin damat? Söylediğin kadar iyi miymiş bu lokanta?
Vallahi babacığım ben de duyduğumu söylüyorum yani. Şahane bir yermiş. Ölmeden önce gidilmesi gereken 100 lokanta listesindeymiş.
Ne dersin?
He, biz de ölmediğimize göre gidip yiyebiliriz. <laughs> Hadi babişkocuğum ne olur.
He, ne dersin Serpil? Gitsek mi? Hem biricikle aramdaki buzları da belki eritmiş olurum. Baksana, burada bizimle oturmay. Hemen odasına çıkay.
Gidelim Kemal'im, değişiklik olur. Ben Biricik'le konuşurum. Hadi gel.
O biraz zor. Baksana, şimdi bana bozuk ya.
Bak negatifti. Yine çağırıyorsun Kemal'i. Hadi, hadi canım.
Sen onu razı et, ben de üstüm değişeyim bari.
Hadi canım, hadi canım.
Oh, İkna ettik Sarpişko. Nurhan bizi görünce çok şaşıracak.
Asıl babam Nurhan'ı garson kıyafetiyle görünce değil ev, komple site alsa Biricik'le evlenemez.
Ya bizden korkulur ya.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.